Kuzum, gidecek misin tekrar Sumru'ya?
Aslında yüzünü hiç görmek istemiyorum ama galiba gitmem lazım son bir defa bugün.
Ya Azra harap oldun. Yani bari bugün gitmeseydin.
Mine, kardeşimin bana son bakışı gitmiyor gözümün önünden bir türlü. Çok farklıydı. Sanki beni bırakma der gibi baktı bana. Sumru zorlamış olabilir Mert'i mahkemede.
Yani bence yapmıştır. Yoksa aranız ne güzel düzeliyordu. Ya vallahi küçücük çocuğun da aklını allak bullak etti. Ne biçim bir kadın bu ya.
Benim Mert'i gidip görmem lazım. Ne olursa olsun onu bırakmadığımı söylemem lazım ona.
Dur. Şef arıyor. Alo. Şef. Ya evet durumlar pek iç açıcı değil maalesef. Yani Mert'in vesayetini Sumru cadısına verdiler.
Hay Allah ya. Gördün mü başımıza geleni? Kim bilir kızcağız ne haldedir. E hani iyi diyordunuz bu yeni gelen avukat için ya.
Ya adam elinden geleni yaptı ama Sumru da yapacağını yaptı. Vicdansız kadın.
Bir Azra'ya söyle bari gelmesin bugün. O kafayla çalışamaz zaten kız.
Yok tamam söylerim. Ya zaten çalışacak hali yok böyle. Olmaz.
Yok, yok. Ben geleceğim Mert'i gördükten sonra.
Yani geleceğim diyor ama ben konuşacağım şef. Tamam.
İyi hadi bakalım hadi.
Hadi görüşürüz. Ya Azra'cığım, ya saçmalamaz mısın acaba? Yani bari bugün evde kalsaydın, bir dinlenseydin.
Asıl bugün çalışmam lazım Mine. Asıl bugün güçlü durmam lazım. Yoksa aklımı kaçıracağım. Hem zaten Feride teyze de gelecek, bekler beni.
Tamam, peki. O zaman şöyle yapalım. Yani Sumru'ya birlikte gidelim. Ben dışarıda seni beklerim. Sonra da beraber restorana geçeriz. Yani en azından aklım sende kalmamış olur Azra, olur mu?
Olur tabii.